Evet, Boyga İrfan. Ben takımı seçiyorum. Misafir olduğum için ben 5 tane adam alacağım. 5 tane de Boyga'ya bırakacağım. Kendi aramızda güzel maç yapacağız. Oyuncuları tanımıyorum ama sadece fiziksel şöyle bakacağım. Göz kararı seçeceğim. Çünkü oyuncularını bilmediğim için. En baştaki iki arkadaş gelsin. Hatta 3 arkadaş, hatta 4 arkadaş, hatta 5. Bak ben takımı çok rahat seçtim. İlk 5'i aldım arkadaşlar. İlk 5. Hemen tanıyayım kendi takımı. Birinci sırada kim var?
Yusuf.
Yusuf. Sen?
Enes.
Enes.
Habil.
Habil.
Yusuf.
Yusuf.
Ömer Burak.
Ömer Burak. Şimdi benim takımım böyle 5 kişi. Ama o kadar ıskarta adamlar seçtim ki ayaklarında ayakkabıları bile yok. Bakın buraya inşaattan gelmiş adam, terlikle gelmiş. Bakın kötü adamları seçtim. İyi adamları da Boyga İrfan'a bıraktım. Bakalım Boyga İrfan.
Manipülasyon bir dakika şimdi şey yapma.
Bir şey söyle.
Bir saniye, kötü adam dediğin şimdi bak bu daha demin oynarken gördük şimdi.
Heh.
İbrahim Bey.
Ben sadece topa vuruşlarını gördüm.
Allah aşkına Nuh'un gemisine dönmüş bu.
Yani bunlar insansa bunlar ne? Yani burası Nuh'un gemisi gibi oldu bu takım. Hoş olmadı. Darıca hayvanat bahçesi gibi bura. Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası. Bu şekilde olmaz ki ya.
Bak Allah aşkına bak.
O adam gol kralı, sana bıraktım.
Abi ben de bak, ben de iki tane Fenerli var abi. İki tane Fenerli var.
Bir şey söyle.
Nasıl kazanayım ben? <laughs> Bakalım şu Galatasaraylı'nın hatırına belki kazanabiliriz.
Biz dördümüz Fenerliyiz.
4 Fenerli var. Ben zaten Nuh'un gemisine düşmüşüm.
4 tane Fenerli varsa senin kazanma şansın sanki düşük gibi geliyor mu?
Ama ben şansıma güveniyorum. Hani
Hadi bakalım.
Boyga abi. İbrahim abi.
şimdi ben kendi takımımı tanıtıyorum.
Bizde Fenerli yok.
İbrahim abinin takımını gördük. Görmeye gerek yok. İsimlerine duyduk yetti. İsim?
Ne?
İsim?
Berat.
İsim?
Enes.
Bunu kaldıramam Toraman. Söyle.
Baran.
Baran git.
Ben Muhammed Eymen.
Ne? Eymen.
Enes.
Şimdi kazamız mübarek olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi gelin oğlum, taktik yapacağız.
Dik yapak Boyga abi gel.
Şimdi bir saniye gel.
Gel Boyga abi.
Şimdi bak gel Muhammed.
Sonra ben senin yanında durayım. Gol atıyor. Muhammed Baran. Baran.
Baran işte, Muhammed ha Muhammed ha Baran. Şimdi sonra sen kalecisin, tamam mı?
Ne? Hocam iyi oynuyor. Kaleyi kaplar o.
İyi mi oynuyor?
Evet hocam. Hocam bu kaleyi kaplar ama.
Kaleci kim? İyi kalede durar.
Hocam ben durmam. Ya git.
Gel gel. Gel sen gel.
Aa, hocam ya.
Sen kaledesin, tamam mı?
Ya.
Şimdi o sonra tam şey yapamaz.
El yok değil mi?
Sen gerizekalı mısın?
Ama bak iyi oynayamazsan direkt kaleye alırım.
Defansif oynayayım mı? Ben
Manyak mısın?
Bir dakika, hangisi? Sen forvetsin.
Evet.
Beynin mi bozuk senin acaba?
Şu ibretlik cevabı verdi.
Elle oynayacaksın, kalecisin. Oynamayacaksın, kaledesin. Forvetsin, tamam mı? Teknik adam sensin. Sen yeni Arda Güler'sin, anladın mı? Seni Arda Güler yapacağım.
Tamam abi. Boyga abi.
Ama zıplaman lazım biraz, süt iç müt iç. Tamam. Sen tam gel, sen sol bek. Sen sağ bek.
Ben sağ kanat.
Sen defans. Gel gel. Şş.
Ben oynarım hocam.
Bak.
Ben her yerde oynarım.
Bak şimdi sen sonra siz ikiniz forvetsin. Sağdan soldan mı oynayacaksın?
Sen burada oynayayım. Ben burada oynarım hocam.
Tamam sen soldasın, sen sağda gel gel. Oğlum teknik yapıyor şu an. İkiniz ileride sağdasınız, tamam.
Biz zaten fırtınayız.
Geç. Sizde var ya sen.
Sen buradasın tamam mı? Siz burada iki defanssınız tamam mı? Koruyacaksınız. Sen de buradasın, defansı koruyacaksın. Tamam. <clears throat> Gizli gizli aramızda. Şş.
İrfan ne yaptın ya? Takımı hazırladın mı?
Abi ben stratejim söylenmez.
Söylemiyorsun. Oo, takımı da dizmişsin.
Şey yaptım yani, ayarladım onları. Benim oyuncular sağlam. Şimdi sonra senin oyuncular ne durumda ona bakacağız.
Hadi gel bizim oyunculara bakalım.
Yatıyorlar sizin oyuncular. Bu ne ya?
Lan ne yapıyorsunuz lan burada? Kalkın lan. Benim oyuncularım asker gibi. Dizilin yerinize. Herkes yerine dizilsin.
Oo, anında.
Geç.
Anında şuna baksana, şunu bir çeksene. Ayakkabı bağlayışı. <laughs> Çocuk çok hırslı ama bu.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar herkes yerini biliyor mu? Evet. Asker gibiler değil mi?
Vallahi.
Nasıl kadrom? Güzel kadro yapmış mıyım?
Milan
Herkes sağ açık, sol açık. Defansım, forvetim hep yerli yerinde. Senin kadroya bakıyorum. Senin kadro da yerli yerinde.
Yani.
Şimdi sonra bakalım ne olacak? Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi takımın kadrosu daha iyi oldu? Yorumlara yazın bakalım.
Kaleci kim?
Kalecim yok. Kalecisi oynuyoruz.
Kaleci olsun.
Yok bizde kaleci yok. Bizim oyun stilimiz, Şeyimiz farklı.
Tamam o zaman. Tamam.
Kalecisi oynuyoruz. İrfan takımı öyle bir hale getirdim ki uyuyorlardı.
Evet.
Kalkın yerinize dedim, herkes yerine geçti. Yuvarlak ol bakayım. Yuvarlak ol.
Ol hadi. Ol.
Evet arkadaşlar bu kadar disiplinli bir takım yaptım. Bu kadar kısa sürede Shakhtar Donetsk gibi oldular.
Askeri sistem.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu maç alacağız mı?
Evet.
Söz mü? Söz. Söz mü? Söz. Hadi bakalım. Evet.
Adamlar çok hırslı ya.
Güçlü bir takım oluşturdum. Biraz sonra Boyga'nın takımının içinden geçeceğiz arkadaşlar. Ben öyle inanıyorum.
Yeneceğiz mi? <laughs> Başaracağız mı?
Şimdi ben fazla uzatmadan hemen maça geçmek istiyorum. Çünkü çok heyecanlıyım.
Evet, sıcak bir daha
Şu takım bir 5 tane gol aslında maçı bitirsin ya.
5'te bitiyor.
Evet 5'te bitiyor. Topu centilmen olarak rakip arkadaşına ver, onlar başlayacaklar. Evet maç başlıyor.
Alandan çık.
Hemen çıkıyoruz. Boyga'nın takımında Emir harikalar yaratıyor. Harikalar yaratıyor.
Arkadaşına gör geri.
Emir, Habil. Beyaz takımda Habil. Habil pasını attı. Yusuf. Yusuf'un şutu korner. 3 korner bir penaltı. Topun başında Emir var siyah takımdan. Emir'in şutu kaleci. Kaleci Enes.
Çıkartma.
Baran topu çıkar. Baran çıkardı, çıktı top. Taç.
Baran, dur.
Taç ver hemen, taç ver. Ömer Burak taç at çabuk. Beyaz takım taç atıyor. Attı.
Yapıştır kaleye. Helal be. Güzeldi. Güzel, İşte bu.
Kaçırdı.
İşte bu. Teknik yer orada dur. Sen burada dur. Sen yerinizi ayırmayın. 1, 2, 3 başla. Devam.
Enes pasını attı. Ömer Buğra. Ömer Buğra Baran ayak koyuyor. Taç. Taç taç taç. Taç.
Ömer burada.
Tamam Baran atıyor. Baran ver ver ver. Baran'a ver. Ver Baran'a ver.
Geç açına geç. Geç geç. Kafa golü kafa golü kafa golü. Helal sana, kafayı vurdu. Kafayı vurdu. Baran aldın o topu. Sen de sen de sen de. Tut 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 arkadaşına gel. Helal lan aradan gör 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 gör. Fener'i gör, Fener'i gör.
Berat.
Tut. At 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 arkadaşına at. Çalıma girme arkadaşına at oğlum.
Kalede Messi, Baran.
Çıktı çıktı çıktı.
Baran çıktı.
Çıktı. Gençler.
Yusuf taç atışını yaptı. Baran karşıladı. Habil. Ömer Buğra. Ömer Buğra çekemedi.
Aldı Fener, Fener bir gol. Fener hadi.
Çok çekişmeli maç oluyor.
Kale çok dolu.
Evet, kaleyi birazdan mı büyütsek acaba?
Ama oyun yüzdesi bende. Kaleyi büyütebiliriz de.
Evet. Yusuf. Yusuf pasını attı. Ömer buraya. Ömer Buğra.
Aldı.
Habil. Habil'le çarpıştı.
Vur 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 vur.
Baran.
Kaleye kaleye vur. Helal helal.
Baran kaleciyle karşı karşıya.
Arkadaşını gör, geriye gel, geriye gel. Gör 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 arkadaşın önünde. Ha helal. Sıkıntı yok.
Habil.
Aldı. Güzel güzel ilerle. Tamam.
Taç.
Hocam bize.
Taç atışını beyaz takım atıyor.
Nasıl?
Beyaz takım atıyor.
Beyaz takımda. Devam.
Habil. Habil elinle atıyorsun. Habil elinle atıyorsun.
Elin ile dayım, elim ile.
Eliminen dayı, eliminen.
Gel bir daha.
Çıktı.
Habil çıktı. Çıktı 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 çıktı.
Çıktı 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 çabuk. Hemen diğer topu, diğer topu. Getir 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 getir. Bak.
Geri oyna.
Oyna sakin. Sakin. Ha, gör Fener'i, gör Fener'i gör.
Baran bacak attı.
Gör Fener'i gör.
Berat. Berat çalımını attı.
Paslaş paslaş paslaş.
Berat yorulmuyor beyaz takımda. Ömer Buğra.
At golü at. Golü at golü. At golü be. Ya o gol kaçar mı be? Fener'i gör oğlum.
Direkten dönüyor.
Helal. Güzeldi.
Yusuf.
Oğlum gol kaçırmayın be.
Hadi beyaz takım.
İlerle. Ver ver ver.
Taca gidiyor top.
Teknik oyna, teknik oyna. Gör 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 gör. Oğlum öndeki adam atma ya.
Baran Berat attı. Ömer Buğra kaptı. Ömer Buğra.
Yapıştır golü, yapıştır. Tuttun.
Emir.
Ne yapıyorsun?
Baran. Baran çalımını attı. Kale boş ama.
3 korner.
3 korner oldu mu?
Tamam Fener.
Hayır hayır. Bir sıfır birden çıktı. Hayır oldu. Evet.
Şimdi sonra bu kimden çıktı?
Benden çıktı. 2 oldu. 2 oldu hocam.
Tamam 2 2 2 2 2.
Tamam 2. Bir dakika.
BOYGA İrfan taktikler veriyor beyaz takıma.
Mikrofonu alayım abi. Bu gol atmalar lazım, bizim takım böyle olmaz yani. Bak çok güzel oynuyorsun ama bireysel oynuyorsun. Bak Fenerli'ye top çıkar, tamam o golü o atacak, sen çalımcısın. Çok güzel bak gol kaçırdınız orada o yüzden. E dinleyin dinleyin kardeş, şey çeksene. <laughs> Burada teknik bir şey. <laughs> Sen öylesin tamam mı? Sen ne yapıyorsun lan, kaledesin sen. Sen de bak çok yerinden ayrılma. Tamam mı? Dikkatli olun. Sen dediğim gibi gizli şifre. Sen de çok ileriye gidiyorsun, gitme. Bu köşeyi bırakma, buradan gol gelir. Hadi. Maç kaldığı hızıyla devam ediyor. İbrahim abi ne demek istersin?
Vallahi senin takım çok hızlı başladı. Aslında takımında iyi güçlü ayaklar var.
Bayağı iyiymiş.
Bakalım ne olacak? Ben de merak ettim. Bizim oyuncular daha tam kendilerini gösteremediler.
Evet, bir şımarıklık var.
Beyaz takımda hala güç gösterilmedi. Başla.
Emir miydi ismi?
Güzeldi, güzeldi, güzeldi.
Ya hayır, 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 hayır.
Yakaladın onu, tuttun onu, aldın onu.
İleri.
<coughs> Sen de, sen de, sen de, sen de. Vur ulan güzel, geriye geriye. Hadi be, çıktı.
Baran kaçırdı.
<laughs> Çok iyi, teknik oynayın. Herkes yerine geçsin hemen. Herkes yerine geçsin.
Yusuf taç atışı yaptı. El var, el var, el var, el var, el var, el var, el var. El var. Oyna.
Kaleci kullandı. Kalenin dibinde oldu. Hocam kaleci kullanması gerekiyor. Kaleci.
Tamam.
İsim neydi?
Berat.
Berat. Berat topun başına. Habil önüne geç Habil. Kaçma sağa sola.
Hadi be. Güzeldi.
Bir korner oldu.
Of. Güzel. Sen yakınlara gir çık böyle şey yap. Kayıtta mısın lan?
Korner, korner.
Korner. Korner. Bir korner oldu.
Dur dur devam edin.
Habil vurdu kaleci ve üçüncü korner.
Hocam ben kullanayım.
Üçüncü korner. Üçüncü korner. Bakalım. Gel.
Ben kullanayım.
Penaltı. Penaltı.
Ben kullanayım. Ben hiç kullanmadım. Ben kullanayım.
Arkası dönük böyle. Kaleci çık kaleden.
Ben kullanayım. İbrahim abi kullanayım mı?
Kaleci kaleden çık. Dur bir saniye.
İbrahim abi ben de.
Tamam.
Hocam çok İbrahim abi, İbrahim abi.
Oğlum dur.
İbrahim abi.
Oğlum niye her şeyi itiraz ediyorsun sen?
Biraz uzaklaştırın bari. İbrahim abi biraz uzaklaştırın.
Tamam uzaklaştık biraz daha. Minyatür kalede bu.
İbrahim abi, İbrahim abi ben.
Çık tamam çık.
Kale küçük zaten. Bir
İbrahim abi.
Çık.
saniye.
İbrahim abi. Ben. İbrahim abi. İbrahim abi mi?
Taş kağıt makas yapın.
Ben de ya. Eşeşlerden.
Tamam eş eşlerden.
Ya. Gel. Eşeşlerden 5 Çıkan. Kalan. Eşeşlerden 5 birinci. Sen çık. Hayır hayır. Hayır. İkiniz böyle ben böyle yaptım. Eşitlerden 5 kim birinci. Aynen. Eşitlerden 5 kim birinci. Siz çıkıyorsunuz taş kağıt makas. Hayır öyle değil.
Aynen aynen hadi hadi.
Taş kağıt makas yapacağız. Hayır. Evet. Özel herkes böyle yapsın. Ne yapıyorsun? 2 2 2 2 2 2.
2-2 hadi 2-2 son.
Taş kağıt makas yapsana.
Son. Son.
Yendi.
Ömer Buğra atıyor. Beyaz takımda.
Arkanı döneceksin arkanı döneceksin.
Arka dönük atacaksın. Arkan dönük atacaksın.
Topukla.
Topukla. Bekle. Bekle. Çekiyor musun kamera? Çekil oradan. Çek çek çek.
Çek kameracı.
Evet beyaz takımın ilk golü geliyor. İlk gol geliyor. Ömer Buğra topun başı.
Atamayacak.
Ömer Buğra kaçırdı. Ömer Buğra kaçırdı.
Atamadı. Boş kaleye atamadı. Boş kaleye atamadı.
Ömer Buğra kaçırıyor.
Ne düşünüyorsun?
Ben şu an bir şey düşünemiyorum. Üzgünüm biraz. Boş kaleye atamadık.
Çok mutluyum ya. Bir gol yiyecektik. Boş kaleye atamadı.
Neyse 0-0'lık eşitlik devam ediyor.
Bence çok üzgünsün. Sadece
Hadi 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 yorum yapma. Oyun oyna hadi. Hazır. Tamam mı? Nedir? Başla. Gör adamı gör, gör. Çalıma girme. Adamı gör.
Aha bir gol fırsatı. Habil direkten döndü. Yunus vurdu, Yusuf kaçtı. Korner. Bir korner daha kazanıyoruz.
Hocam korner değil.
Korner, korner.
Hocam benden korner ki
Korner.
Adam orada bekliyor.
hocam.
Bomboş bekliyor adam orada ya.
Arkadaşlar bu maç 2'de bitiyor. 2'de bitiyor.
5.
5'te değil 2'de bitiyor arkadaşlar.
5 çok uzun. 2'de bitsin.
Evet.
Ve
Muhammed. Ömer Buğra kaptı kaleci. Kalecinin şutu. En Nesiri Muhammed'in yüzüne çarpıyor. Hemen Muhammed'in yüzüne gidiyoruz. Muhammed kalktı ya. Bende bir şey yok diyor.
Elini yüzünü yıka gel.
Yok iyiyim diyor. İyiyim diyor.
Ağlama lan ağlama oğlum. Ağlama lan. Tam sıkıntı yok. Biz bir eksik oynayacağız. Elini yüzünü yıkasın gelecek. Çok konuşuyorsun.
Evet.
Sen kaleye geç.
Yok yok.
Geç.
Daha iyi oldu. Hocam.
Taç at, taç at, taç at.
Bir dakika kimse girmiyor. Geçin.
Topu ver taç.
En iyisini koydunuz zaten.
Sen geç köşede. Sen top bekle. Sen top. Ya da sen gel ya. Gel. Dur ne yapıyorsun? Tamam.
Out. Evet çok heyecanlıyım. Takımım çok fırsat yakaladı ama bir şey bulamadılar. Golü atamadık. Bakalım ne olacak. Kaleci başlattı. Ömer Buğra kaptı. Çıkmadı. Çizgide Ömer Buğra. Ömer Buğra pasını attı ve gol! Ömer Buğra atıyor. Ömer Buğra attı. 1-0 öne geçiyoruz. Beyaz takım 1-0 önde. Evet. Karşı takımda sistematik hatalar oluyor. Oyuncu değişti bu arada. Habil'in şutuyla top out'a gidiyor. Kalede Baran var. Siyah takımın kalesi Baran verdi. Muhammed. O arada Yusuf kaptı.
Çıktı.
Yusuf topu taca çıkartıyor. Yanlış taç ama olsun. Vuruş. Korner 2. Korner 2. Korner 2. Topu ver. Korner 2.
Korner geç.
Korner 2.
Aslı.
Ben senin lehine diyorum ki korner diyorsun, yok out diyorsun. Out.
Aferin.
Taçtan taca gitti.
Aferin. Ha,
Arkadaşlar beyaz takım gol atarsa bitiyor. Heyecan dorukta. Habil roşat attı. Yok böyle bir gol. Habil atıyor. Habil atıyor.
Kazandık.
Yusuf attı.
Hocam 3'te bitsin 3'te.
O zaman 3'te bitiyor, tamam mı? Bir gol daha. Hadi 3'te bitiyor. Beyaz takım 2-0 önde.
Hayır yani. Çek beni, çek. Çek, çek. Hayır bunlar neyine güvenip de 3'te bitsin 4'te bitsin.
<laughs>
Oğlum ne biçim oynuyorsunuz ya? 3'te bitsene 5'te bitsene.
Bu arada siyah takımda sıkıntılar var. Takımın içerisinde de homurdanmalar başladı.
Şımardılar.
Aslında iyi oyunculara, iyi ayaklara sahipler ama bir türlü gerçekleştiremiyorlar golü. Bu arada siyah takımın hata var ama beyaz takım aldı Muhammed. Döndü.
Bizim takım birbirini çalamıyor.
Emir, Habil, Habil, Muhammed. Aman Allah'ım avut.
İşte sabahtan beri istediğim şey bu.
Enes pasını attı. Habil çalım attı. Kale karşısında Habil döndü. Baran'a çalım atmak istedi. Arkası dönük. Habil verdi. Emir. Ömer Buğra kaleci. Out.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Enes pasını attı ama erken. Emir. Yusuf kaçtı da Berat'a gelmedi.
Topu kontrol edemiyorlar ki.
Taç.
Kaç hadi.
Taç at. Siyah takım atıyor. Siyah takım.
Vur lan oradan güzel.
Ve 3 korner bir penaltı oluyor.
Penaltı. Penaltı.
Siyah takım penaltı kazanıyor. Penaltıya gidiyoruz.
Gel.
Topu getir. Getir topu.
Hocam o atsın.
At.
Atın lan hadi bir gol at.
Hocam Berat atsın.
Atamazsan.
At.
Hocam kaç kaç? Arkası.
2-0. Getir getir topu.
Arkası sana verdim ha.
Lan skoru bilmiyor benim takım ya. Nasıl bir oyunculara denk geldim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Skoru bilmiyor ya.
2-0 öndeyiz. Takımın penaltı kazandı. Neler düşünüyorsun?
Valla bunu atar inşallah.
Atar mısın?
Atarsa yani şeref golünü at
Yuvarla, yuvarla.
Hadi bakalım.
bari de yani.
Atıyorum.
Berat'ın vuruşu
Ha, o da güzel.
ve atıyor.
Sakin. Güzel güzel.
Siyah takım aradaki farkı 1'e düşürdü. 2-1.
Ya şımaracak sandım ama istemem niye başlıyorsunuz?
Habil.
Hocam yeter ya.
Habil sinirlendi. Yeter hocam diyor artık. Enes pasını attı. Ömer Buğra. Enes bacak atmaya çalışıyor. Habil vurdu kaleci.
O atıyor da bile.
Kaleci Messi.
Kör müsün ya o adam?
Baran verdi.
Güzel güzel vur. Helal lan sana.
Çok
Yapıştır. Lan adam köşede bekliyor bakıyor.
yok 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 yok, top top, devam et devam et devam et, top top top.
Al Fenerli çık aradan gir.
Emir.
Tamam.
Korner 1. Korner 1. Korner 1.
Barış. İkinci korner.
Devam.
Korner korner. Neyse devam et devam et.
Oğlum.
Taç.
Kayıt başla.
Son gol. Son gol. Baran. Taç.
Baran'dan.
Baran'dan geç geç. Kaleyi boş bırakmayın. Taç. Beyaz takım atıyor. Beyaz takım taç at.
Gelin yerlerinize gelin ya. Çok dağıldınız ya.
Hayır.
Habil şov yapıyor ya.
Habil. Boyga'nın takımı gerçekten ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Sen ne yapıyorsun orada? Ben orada mı düzeleyim sana?
Evet. Boyga çok sinirli. Bu arada Boyga'yı çeksen.
Burada burada.
Boyga'yı çek.
Öndesin.
Boyga'nın sinirini görelim.
Defans. Ya sinirlendim ne yapayım? Takım rakip şey. Takım arkadaşları orada top getiriyor, bunlar başlamaya çalışıyor, oynamaya çalışıyor. Oynayamıyorlar ki.
Takım oyunu, takım disiplini yok diyor.
Takım oyunu ya.
Boyga çok sinirleniyor.
O adam orada sen burada top oynayamazsın aslanım.
Sinirler gergin. Takımı 2-1 mağlup durumda Boyga'nın. Siyahlar 2-1 mağlup. Bu arada taktik üzerine taktikler veriyor. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım diyor.
Ama dediğimi yapaydın şimdi goldü. At oğlum, atsana.
<laughs> At oğlum diyor.
Rakibe atma. Ha. Tut al elini hemen.
Taç.
Kullan.
Siyah takım. Siyah takım taç atıyor. Muhammed atış yaptı. Buğra kafayla karşıladı. Habil, Baran, Habil, Habil, Habil götürüyor kaleci.
Tamam tamam.
Çocuğu konuşturmayın diyorum artık. <laughs> Çok el var. El var. El var.
Kullan. Seri.
Önüne geç, önüne geç, önüne geç.
Helal. Tut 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 tut. Tutsana ya, gidesi bekliyor ya.
Taç. Tacı Muhammed atacak. Muhammed attı. Buğra karşıladı.
Abi yemin ediyorum ne biçim çocuk. Oğlum çocuk arkada lan. Gel gel gel.
BOYGA çok sinirli. Çok sinirlendi. Hatırlayacaksınız geçen hafta takımı buna benzer hatalar yapıp mağlup olmuştu. Bu arada kısa kısa bilgi verirken beyazların atağı vardı ama siyahlar kesti. Defanstan uzaklaştırmaya çalışıyor beyazlar. Emir vurdu. Kale boş. Ya yerde. Habil gidiyor, Habil. Habil kaçırıyor. Barış Alper Yılmaz öyle bir kaçırdı ki kendi de inanamıyor. Nasıl atamadın diyor.
Başlat. Aynen Gör oradan arkadaşını.
Muhammed.
Lan oğlum Beşiktaş Ya.
Muhammed. Yusuf kaptı. Ömer Buğra tekrar Yusuf'a çarptı. Ayağına takıldı top. Habil vurdu. Habil'in şutu. Habil bugün neleri kaçırıyor neleri. Dünyaları kaçırdı. BOYGA çok sinirli. Çok sinirlendi. Sürekli kaleci değiştiriyor. Kaleci üzerine kaleci değiştirdi. Oyunun iskeleti değişiyor sürekli. Yeni sistemler, yeni tarzlar yaratmaya çalışıyor ama bakalım ne olacak. Takım çok gergin. Siyahlar üzgün. Beyazlar şaşkın. Sen ne yapıyorsun diyor burada.
Sen koydun diyor ya. <laughs> Tamam hadi maçı hızlı yap direkt, bak yoruldum.
Habil.
Helal lan sana. Güzel işte bu.
Emir. Emir öyle bir vurdu ki. Fenerbahçeli. Fenerbahçe Fenerbahçe değil Paşabahçe. Her düşen kırılıyor. Böyle bir şey yok. Şimdi taç atışını Emir kullanacak siyahlardan. Takımın %80'i Fenerbahçeli. Taç attı Yusuf.
Yemin ediyorum bunlar var ya.
Enes attı. Kafayla karşıladı. Ömer Buğra. Bir gol girişimi. Baran kaptı.
Baran geriye pas. Çok güzelsin. Geriye gel.
Muhammed ve tekrardan.
Ya bu Fener vallahi rakibi oynuyor. Teknik değiştirebilir miyiz?
Teknik.
Teknik oyuncu.
Şimdi Yusuf. Ömer Buğra korner. Korner, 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 korner. Korner, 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 korner.
İkinci korner ha.
İkinci korner oldu. Ömer Buğra, Habil, Habil. Çalım hatası tehlike. Muhammed kaptı. Habil döndü. Yerde hala. Yusuf vurdu. Berat, Berat. Kendi kalesine ve korner. 3 korner. 3 korner oluyor. Hemen kendi aramızda bir toplantı yapacağız. Gelin, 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 gelin. Arkadaşlar, arkadaşlar bu son gol. Bunu atarsak takımımız galip gelecek. Bir saniye, bir saniye. Atarsak takımımız galip geliyor. Şimdi öyle bir şey istiyorum ki golü kim atabilir arkadaşlar?
Ben.
O zaman şöyle bir şey yapacağız.
Habil vursun. Habil. İbrahim abi.
Forvet olarak Habil'e bırakalım. Habil atsın. Habil atsın ve oyunu bitirsin. Habil atarsa bu oyun burada bitiyor. 2-1 öndeyiz. Son gol. Habil atarsa taraftarlar, tribün coşuyor. Tribünde 35 bin kişi Habil'in gol atmasını bekliyor. Bakalım Habil ne yapacak? Barış Alper Yılmaz Habil. Hadi bakalım Habil. Habil geldi.
Hocam
Hayır, çık çık geri çık geri çık. Koşmak yok, elleme topu. Habil. Habil atarsa oyun bitiyor. Habil attı ve oyun bitiyor. Gol. Gel gel gel, beyazlar hemen gelsin. Gel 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 gel. Evet, beyaz takım. Lay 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 lay. Slam Spor. Lay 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 lay. Slam Spor. Evet arkadaşlar, heyecan doruktaydı. Çok güzel maç oldu. Ben seni tebrik ediyorum. O kadar çok sahanın içine girip şey yaptın ki böyle çok güzel taktikler verdin.
Sabır abi.
Hatta kaleciyle forveti herkes birbirine karıştırdın. Herkesin yerini değiştirdin ama olmadı. Güzel oynadılar.
Olmuyor.
Takımında iyi ayaklar var. Tebrik ediyorum.
Çok iyi var. Çok iyi var ama kullanamıyorlar. Ona sinir oluyorum ben.
BOYGA bugün çok sinirli.
Neyse artık güzel bir video oldu. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı.
Ama kanala bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Videoya like atacaklar zaten. İzleyen herkes bassın zaten. O beğeni tuşuna bassın. Ama abone de olsunlar.
Abone olsun.
Bir de bu videoları paylaşın arkadaşlar. Şey de yazsınlar ya. Hani yazıyorlar ya, abi ben İzmir'den izliyorum, sizi çok seviyorum falan yazsınlar. Onlara da bir hediye verelim.
Olur abi.
Bak şöyle yapalım. Güzel, en çok beğeni alan yoruma.
En çok beğeni alan yoruma.
Yoruma ne verelim biliyor musun? Orijinal bir tane krampon yollayalım.
Tamam.
Bu video çok önemli arkadaşlar. Bu videoyu da sardırmadan izleyin. Tamam mı? Sardırmadan sonuna kadar izleyin. Sonunda zaten bu video, bak bu konuşmayı göreceksiniz. Krampon kazanabilirsiniz. En güzel yorumu yapana, en güzel beğeni alan yoruma bizden krampon hediye. Ve yoruma da yazın arkadaşlar. Nereden izliyorsanız yazın, görelim bakalım. Çok güzel bir yarışma oldu.
Ama sadece ben tebrik ederim.
Ben seni tebrik ediyorum.
Sadece bu kanala değil, Slam Tekstil kanalına da abone olmayı unutmayın. 100.000 aboneye çok az kaldı. Slam Tekstil.
Evet.
YouTube Slam Tekstil abone olun. Instagram'dan da takip edin.
Instagram ve YouTube'dan BOYGA İrfan ve Slam Tekstil kanallarını takip edin arkadaşlar. Çok güzel hediyeler dağıtıyoruz ve biz Türkiye'nin şu an en fazla hediye dağıtan kanalı olduk değil mi?
Net yani.
Evet. En güzel kanal olduk. Takip edin. Gerçekten bizim kanal kurgu değil. Her şey orijinal, her şey gerçek, her şey şeffaf. Benim söyleyecek bir şeyim yok artık.
Evet, her şeyi söylüyorsun. yani. Böyle biraz Beklet.
Evet, her şeyi söyledim. Her şeyi söyledim.
<laughs> Abone olsunlar yeter.
Abone olsunlar yeter diyorsun. Evet, söz sende. Ben sana sözü bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız İbrahim abinin dediklerini <laughs> yapın yeterli. Çok uzun video atan bir kanal değilim ama artık uzun videolara başladık. Her gün shorts videosu atıyoruz. İbrahim abi de ben de çok büyük emekler veriyoruz. Uzun videoları da böyle bir patlatalım, hype'landıralım. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.